Burası Samos'ta Vati Limanı. Vati Limanı'nın tam karşısında araç kiralama yerleri var. Araçları bulabiliyorsunuz ama gelmeden önce rezervasyon yaptırırsanız sizin için daha iyi olur. Biz dönüş yolundayız. Dönüşümüz bugün saat beşte, on yedide yani. Ee, Aramis diye bir e, araç kiralama yeri var. Gerçekten de çok memnun kalabilirsiniz. Biz çok memnun kaldık. Yani arabayı full alıyorsunuz, depoyu full veriyorsunuz. Arabada bir sorun olup olmadığını soruyorlar size geziniz boyunca. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık biz. Arabadan çok memnunduk. İnsanların güler yüzünden de Aramis'in çok memnunduk. Onlar çok memnun oluyorlar sizi böyle görünce. Ee, buradan hem Kuşadası'ndan hem de Seferihisar'dan e, buraya gelişler oluyor. E, saat on yedide vapurlar kalkıyor dediğim gibi. Tavsiye ederim ya. Güzel yer Vati Limanı. Vati Limanı'ndan tabi buralarda otel tutacaksanız gezeceğiniz yerlerin araları uzak, bir saat yerler var. Bir saat aralıkları var. Ama tavsiye ederim yani, böyle güzel bir tatil Samos'ta yaşayın. Deneyin en azından.